Herkese merhaba. Her dört çocuktan biri hayatının bir döneminde kabızlık problemi yaşar. Bugün sizlere kabızlıkla alakalı masaj ve egzersizler göstereceğim. Birinci hareketimiz, iki parmağımızla yuvarlak bir şekilde dairesel hareketler yaparak sağdan sola doğru hareketimizi yapıyoruz. İkinci hareketimiz, parmaklarımız düz bir şekilde kolonun çıkışına doğru yine sağdan sola doğru hareketimizi yapıyoruz. Bu hareketler on tekrarlı olacak şekilde. Üçüncü hareketimiz, parmaklarımızla yavaşça aşağıdan yukarı doğru hafif bir basınç uygulayarak yapıyoruz. Egzersizlerimize geçelim. Egzersizlerimizi de yine aynı şekilde on tekrarlı olacak şekilde yapıyoruz. Mutlu bağırsaklar, mutlu çocuklar. İyi günler.